Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı ekiplerince 1-7 Ekim Emzirme Haftası'nda anne sütünün önemine dikkat çekmek amacıyla etkinlik düzenlendi. Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Ökkeş Kepek, Halk Sağlığı Hizmetleri Başkan Yardımcısı Uzman Doktor Sabri Aktüre, Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkan Yardımcısı Doktor Elif Yılmaz Işık'ın da katıldı ve Sağlıklı Hayat Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe anne ve anne adayları katıldı. Etkinlikte anne ve anne adayları ile bir araya gelen Sağlık Müdürü Yılmaz, anne sütünün çocuk sağlığına büyük katkı sağladığına dikkat çekti. Doktor Yılmaz anne sütünün önemine dikkat çekerek 1-7 Ekim emzirme haftası anne sütü öneminin vurgulandığı bir hafta. Daha önce de sizlerin malum olduğu üzere yakın gebe takibi ile ilgili marka üzerinden proje hazırlamıştık ve belli bir yaşın üzerinde riskli olan gebelerimizi takip ediyorduk. Bugün doğum yapan annelerimizden bazılarını misafir ettik. 2 yaşına kadar anne sütü çocuğun hem gelişimi, hem sağlığı, hem viral enfeksiyonlardan korunması, anne sevgisi her açıdan çok önemli. Bu yüzden biz anne sütünü her doğan bebeğimizin 2 yaşına kadar almasını önemsiyoruz. Buradan da bunu tekrar vurgulamak istiyoruz. O yüzden de bugün arkadaşlarımızla güzel bir etkinlik yaptık. Annelerimizle, bebeklerimizle bir araya geldik ve güzel vakit geçirdik. Tekrar buradan herkese 1-7 Ekim tarihi dışında da anne sütü öneminin vurgulandığı ve önemsendiği günlerin bebeklerimizin daha sağlıklı olduğu ve daha mutlu olduğu bir dünya diliyorum diye konuştu. Doktor Yılmaz etkinliğe katılan çocuk ve bebeklerle de yakından ilgilendi.